Soruşturmanın tabii ki çeşitli aşamalarında yapılması gereken şey, en başta da hep vurguladık. Kurumsal yapıların kamuoyunu bilgilendirmesi gerekiyor gerçekten. Kamuoyunu bilgilendirmediğiniz zaman absürt açıklamalar oluyor. Fısıltı gazetesi ortalaya bir takım yalan yanlış veriler sunuyor ve biz o veriler üzerinden değerlendirme yapmak zorunda kalıyoruz. Ve o yaptığımız değerlendirmeler de bazen hatalara yol açıyor. Kamuoyunda da infial yaratıyor. Yani çünkü beklentiler değişiyor, olayın örgüsü değişiyor. O nedenle biraz önce siz de vurguladınız. Özellikle bizim, örneğin ben bir adli tıp uzmanı olarak adli tıptaki olaya ilişkin bilimsel verileri yorumlamamız lazım. Toplumun da bilmesi gerektiği kadarıyla bu olayları anlatmamız lazım. Çünkü çok fazla ayrıntıya girdiğimiz zaman bu kez biz de magazinleşiyoruz. Bir figür haline dönüşebiliyoruz. Bu noktada da sınırı iyi korumak gerekir. Yani ben bu sınırı iyi koruyorum anlamında söylemiyorum. Ben de hata yapıyorum. Yaklaşım gösterirken sıkıntı yaşıyor olabiliriz. Ama mümkün olduğu kadar o bilimsel çerçevede durmanın olayın seyrine katkı koyduğunu düşünüyorum. Hep şunu söyledim ben. Adli tıptaki değerlendirmeler, veriler, özellikle hani cinayet olduğu ortaya çıkması, cesedin bulunması, adli tıpta değerlendirilmesi, laboratuvar incelemelerin yapılması, artık Narin öldü ama vücudu konuşacak. Yani laboratuvar sonuçları konuşacak dedik ve gerçekten konuşmaya başladı. Örneğin boğularak öldüğü kesinleşti. Yani elle boğularak, ağız ve burun tıkanıp boğularak öldüğü adli tıpın raporunda kesinleşti. Yine ölüm zamanı kesinleşti. Ne zaman öldüğünü, kaybolduğu gün öldüğünü artık biliyoruz. Ve bu noktada da laboratuvar incelemeleri için hani Türkiye'de yeni bir uygulama, entomoloji kullanıldı. Yani böcek ve sineklerden yararlanıldı bu cesette bulunan. Bu süreçte belki laboratuvar incelemelerinde cinsel saldırıya yönelik veri bulamadık. Ama bu olmadığı anlamına gelmiyor. Çünkü 19 gün geçtiği için ve maalesef cesette çürüme dediğimiz yumuşak dokuların kaybolmaya başlamasıyla ilgili değişimler olduğu için cinsel saldırı var ya da yok bunu anlayamıyoruz. O nedenle bazı yerlerde şöyle yaklaşımlar çıkıyor. Cinsel saldırı yokmuş, cinsel saldırıya uğramamış. Bu doğru bir yaklaşım değil. Cinsel saldırının olup olmadığını mevcut verilerle bilmiyoruz. Örneğin belirlenemiyor.
Belirlenemiyor. Evet.
İlk gün bulsaydık cesedi o zaman biz cinsel saldırının olup olmadığını yüksek oranda söylerdik. Yani %90'ların üstünde söylerdik. Yine toksikolojik inceleme yapıldı. Uyutucu, uyuşturucu madde, toksik madde, zehir vesaire var mı?
Hı.
Çünkü bu tür cinayetlerde arka planda onlar da yer alabilir. Burada da kan, idrar örnekleri alamıyoruz. Sadece dokudan baktığımız, kemik dokudan baktığımız kadarıyla Toksik madde zehirlenerek öldüğünün kanıtının olmadığını söylüyoruz. Ama şunu kesinleşti, bu aslında önemli bir cinayetin olduğu, elle boğarak, ağız burun tıkanarak öldürüldüğü artık kesinleşti. Bu çok önemli bir veri. Yani bunu da saptayamasaydık olayın cinayet olup olmadığı bile sıkıntı yaratacaktı.
Evet, havada kalacaktı iyice, evet.
Bu o nedenle önemli.
Evet.
Bu soruşturmada biz şunu gördük. Aslında aile merkezden başlayarak ilk olay ortaya çıktığında biz bunu söyledik. Yani dedik ki bu tür olaylar genellikle çocuk kayıpları, çocuk cinayetleri, çocuk cinsel istismarlarını değerlendirirken aileden başlayarak soruşturma ve araştırmanın genişletilmesi gerektiği. Yani aileyi merkeze almak gerekiyor. Tüm aileleri suçlamak için demiyorum ama istatistik veriler böyle diyor. Yani %80-85 çocuğun tanıdığı, bildiği, güven duyduğu, her zaman karşılaştığı arkadaşları, komşusu, mahalledeki esnaf, öğretmen, yani sosyal ilişki içerisinde olduğu kişilerin bu eylemleri yaptığını biliyoruz. Yabancılar çok daha düşük oranda bu istismarları ya da bu cinayetleri işliyor. Zaten kapalı sosyal kültürel koda sahip bir köyden bahsediyoruz. Yani bu soruşturma aile merkezinden başlasaydı ilk başta belki pek çok sorunun yanıtını biz çoktan vermiş olacaktık. Örneğin abinin kolundaki o ısırık izlerinin kime ait olduğunu ilk muayenede biz sürüntü örneğini alırdık.
Evet.
Kulak çubukları var ya hani kulağımızda kullandığımız, onun gibi sürüntü örneğini alacaktık, swab alacaktık. Orada DNA analiziyle kimin ısırdığını aynı gün söyleyebilecektik. Yani bu tür fırsatlar kaçtı. Olay yeri inceleme ile ilgili bir takım fırsatlar kaçtı. Bir hafta sonra ve yaklaşık bir hafta 10 gün sonra gerçekten bir araştırma, soruşturma kapsamlı bir şekilde yapılabildi.
Evet.
Ve ondan sonra da zaten bulguları biz aşama aşama bulmaya başladık. Bundan sonra bu kimlik bulunma meselesi olaya nasıl bir katkı koyar açıkçası ben bilmiyorum. Hani adli tıp açısından çok da yorumlayabileceğim bir durum değil. Ama bulgu bulunması, yeni bir takım veriler bulunması soruşturmanın başka aşamalara yönlenmesini belki sağlayabilir diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi hocam, eldeki verilerden yola çıktığımızda siz de geç başladığını ifade ediyorsunuz bir uzman gözü olarak. Bugün bir sizin de açıklamalarınız var. Şahin Göz kamerası diye işte silinen görüntüler var. Bunu geçtiğimiz yayında da konuşmuştuk. Onların geri getirilmesi vesaire. İki evde hem sesli, ayrıca bir evde hem sesli hem görüntülü kayıt yapan cihazlar var. Bu Şahin Göz kamerası bu cinayeti kimin işlediğine dair bir katkı sunabilecek mi?
Tabii ki bu kameralardan elde edilen veriler çok önemli. Oralarda ne tür kayıtlar var, ne tür veriler var? Bunlar tabii ki çok katkı koyacak. Yine cep telefonunda kayıtları, görüşmeler, onlar mutlaka bir şekilde ortaya çıkacağını düşünüyorum. Hani profesyonel bir destekle ya da profesyonel bir bilgiyle o verilerin silindiği artık kamuoyuna yansıdı. Normal bir silme operasyonu değil o mesajların silinmesi vesaire. O nedenle bu biz şu anda tabii ki kamuoyuna yansıdığı kadar veriler üzerinden yorum yapıyoruz. Savcılığın elinde çok daha fazla veri ve done var. Adli Tıp Kurumu'nda yapılan otopsi verileri var. Olay yeri inceleme bulguları var. Araç içerisinde yapılan inceleme bulguları var. Araç tekrar biliyorsunuz Ankara'ya götürüldü. Tekrar çeşitli dalga boylarında ışık kaynakları verilerek incelenecek. Oradan belki yeni deliller bulundu, bulunacak. Bilmiyoruz bunları. Yine tanıkların, sanıkların ifadeleri var. Bu ifadelerin ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış, bu verilerle birlikte karşılaştırılarak bunlar ortaya konulacak. Yani süreç aslında çok kapsamlı. Hem aslında çok kolay gibi gözüküyor, hem de o kadar komplike. Çünkü karşımızda kapalı sosyal kültürel kodlarla hareket eden bir köy ve o köydeki yapılanma var. Yani buna yapılanma diyebiliriz. Profesyonel bir yapılanma var. Onunla mücadele ediliyor. Şu anda güvenlik güçleri o şeyi kırmaya çalışıyor. Sırrın kabuğunu kırmaya çalışıyor. O sırrın kabuğu bir yerden kırıldıktan sonra çorap söküğü gibi gelmesini bekliyoruz. Artık süreç çünkü oraya evrilmesi gerekiyor. Toplumun genel beklentisi de bu yönde. Ama biz elimizdeki veriler, hani kamuoyuna yansıyanlar kısıtlı şu an için.
Evet. Şimdi bu kadar zaman geçtikten sonra hani üstüne kona kona bu cinayetin aydınlatıp aydınlatılmayacağına ilişkin 12 tutuklu var hali hazırda. Bunlardan hani en çok dikkat çeken amca Salim Güran başından beri hani en kuvvetli suçlu gibi görünüyor. İşte yüksek güvenlikli bir bölüme alınmış vesaire. Şimdi hocam bundan sonra ya sözlü bir herhalde itiraf ya da işte açıklama, iddia olmadığı takdirde NARİN'in nasıl katledildiğini biliyoruz. Siz de bir uzman gözüyle anlattınız ama işin diğer tarafında niçin ve kimin yaptığını öğrenmek için umut var mı hala sizce?
Bence umut var çünkü mesele artık katil kim olduğu sorusunun çok ötesinde. Yani katil şu kişi denilse de bu soru çözülmüş olmuyor ya da bu sorun, bu olay çözülmüş olmuyor. Arka planının mutlaka aydınlatılması gerekiyor. Neden, niçin, nasıl, nerede, ne zaman, bu soruların yanıtını mutlaka vermemiz gerekiyor. Yani katil kim sorusuna verilecek yanıt olayı çözmez. Çünkü arka planını öğrenmemiz gerekiyor. Yani tamam, bu kişi diyelim ki cinayeti işledi, bu saptandı.
Ama neden? Bu sorunun yanıtını veremezsek bu cinayet dosyası açıklanmış olmaz.
Evet.
Ben bununla birlikte açıklanması gerektiğini düşünüyorum. Yani arka plan, o arkadaki sosyal plan diyelim ya da ailenin büyük sırrı neyse, köyün büyük sırrı neyse bu sırrın mutlaka ortaya konulması gerekiyor. Yoksa kamuoyu vicdanı da bu olay çözülmüş demez. Yani katil belirlenmiş olsa bile. Yani sürecin oraya evrilmesi şart diyorum ben.
Şimdi hocam Gökhan çok yerinde bir soru sordu hakikaten. Belki hani olayın çözümlenmesi açısından da bugün ortaya çıkan kimlikle ilgili. Diyor ki köy yerinde 8 yaşında çocuk niye kimliğini üzerinde taşısın? Bu yaşta kimlikler ana babada olur. Gerçekten öyle. Yani nereye giderse gitsin kimlik ya evde durur ya anne babanın üzerinde olur. Bu da çok şüphe uyandıran. Yani aslında bu cinayetin işlenmesinde sonradan konulduğu bu kimliğin veyahut da işte katlediği anda konulup konulmadığı ortaya çıkar mı?
Bunu belirlemek çok zor. Yani kimliğin gerçekten özellikle köy yerinde 8 yaşında bir çocuğun yanında taşıma olasılığı yok denecek kadar az. Hani hukukçuların bir kavramı var, hayatın olağan akışına aykırı diye.
Evet.
Gerçekten hayatın olağan akışına aykırı bir tablo bu. Yani hiçbir kimse, çocuk hele yanında kimlik taşımaz. Hatta erişkinler de, yani köyde yaşayan insanlar kimlikle gezmezler.
Aynen.
Büyük kentlerde ancak kimlik çünkü sorulduğu için sorun olur. Bir de Avrupa şehirlerinde orada kimlik kimse sormaz size. Yani çok kriminal bir olaya karışmamışsanız. O nedenle burada bir sorun var. Bu kimliğin orada olması gerçekten kuşku uyandırıyor. Bunun da sorgulanması lazım. Bu nasıl sorgulanabilir? Hani bir adli tıpçı bakış açısıyla ya da kriminal olayların çözümü noktasında belki şöyle sorgulanabilir. Özellikle tanık ve sanık ifadeleriyle bu kimliğin orada bulunması, anne, amca, abi, işte yenge, o dörtgen içerisinde, o dört karelerin ya da dikdörtgenin köşelerinde bulunan bu kişilere sormak gerekir diye düşünüyorum. O kimliğin orada nasıl olduğunu, onların açıklamaları da olayın belki çözümü noktasında katkı koyabilir diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi ve dereye gömülmesi, o işte şeyin toprak bölümünün altına gömülmesi. Bunun da çok profesyonelce olduğunu düşünür müsünüz hocam? Yani şimdi ne bileyim hani sıradan bir cinayet olsa dilim de varmıyor bunları söylemeye ama yani o anda böyle bir şey akıl edilebilir mi? Bana o da tuhaf geliyor.
Şimdi bu tanık ve sanık ifadeleri dedim. Bir de olay yeri incelemesi dedim. Bir de olay yeri rekonstrüksiyonu dediğimiz bir uygulama var adli tıpta. Olay yeri rekonstrüksiyonu, yani olay yerinin yeniden canlandırılması.
Yani olayın oluş şeklini kişilerin ifadesiyle gerçekten olabilir mi olamaz mı bunu anlamak gerekir. Onun için de bu tür ifadeleri veren kişiler olay yerine götürülürler. Olay yerindeki hikayeyi anlatması istenir. Ve oradan yola çıkarak bunun gerçekten mümkün olup olmadığı karşılaştırılır. Bu yapılamıyorsa animasyonlar yapılır. Üç boyutlu çizgi filmler, hatta kişiler olay yeri canlandırma yaparlar vesaire. Burada da bir sanırım Habertürk'te Zülfikar Bey'di. Ben izlemiştim programda. Kendisi bizzat o itirafçı diyelim. İtirafçı kişinin ifadesinden sonra olayın öyle olup olamayacağını anlamak için kameralarla beraber, arkadaşlarıyla beraber gittiler ve oradan o şekilde bir cesedin aşağıya indirilmesi, oraya gömülmesinin pek mümkün olmadığını, karşı taraftan yapılabileceğini gösterdiler. Yani bu da işte olay yeri rekonstrüksiyonu dediğimiz, yani ifadelerin gerçekliğinin, gerçekliği ifade edip etmediğinin görülmesi açısından önemli. O nedenle bahsedilen uygulamanın mümkün olduğu düşünmüyorum ben.
Evet.
Profesyonel bir yaklaşım gerekiyor. Yani ifadelerin mesela gerçekliği yansıtmadığını o görüntü gösterdi. Ben tesadüfen televizyonda izlemiştim o görüntüleri. Yani arkadaşımız aslında olay yeri rekonstrüksiyonu yaptı. Bunu güvenlik güçleri de yapıyor. Mutlaka bu verilerin doğruyu ifade edip etmediğini check ediyorlar. Ki itirafçı olan kişi 2 ya da 3 kez ifadesini değiştirdi. Çünkü anlattığı ifade gerçekliğe uymuyor. Mutlaka birilerinden yardım aldığını düşünüyorum. Bu benim tabii kişisel görüşüm.
Evet. Peki hocam, yine tabii bunun devamında şunu soracağım. Baştan sona siz gene profesyonel bir gözle baktığınızda bütün bu ortaya çıkanların ve işte konuşulanların önceden organize edilmiş olabileceğini düşündürüyor mu size bu cinayet?
Anlık bir öfke eylemi oldu yoksa gerçekten organize bir cinayet mi? Bunun ayrımını yapabilmek için elimizde çok veri yok. Fakat şöyle bir durum var. Olaydan kısa süre sonra verilerin yok edilmesine ya da kirlendirilmesine, kontamine edilmesi diyoruz biz. Kontamine edilmesine yönelik bir girişim olduğu çok açık ve net. İşte görüşmeler 15.43'te şuradaydım, 15.47'de buradaydım, 16.13'te buradaydım, şununla konuşuyordum gibi hayatın olağan akışına aykırı ifadeler var. Yani hiçbir kişi köyde tutup da ben 15.43'te köprüden geçiyordum filan demez. Der ki ezan vaktiydi, öğleden sonraydı, hava kararıyordu filan gibi tanımlar olur. Böyle bunlar kontamine eden, yani gerçekliğe uymayan ifadeler.
Evet.
Yine işte elektriklerin kesilmesi meselesi var, mesajların profesyonel silinmesi meselesi var, güvenlik güçleriyle beraber aramaya çıkmaları var. Yani bunların hepsi planlı programlı olduğunu gösteriyor. Yani benim kişisel görüşüm bu tabii ama yine de dosyanın bir bütününe bakmak lazım, değerlendirmek lazım. Yani o işi savcılık yapacak. Sonuçta bunun planlı programlı bir eylem mi olduğu, anlık bir şeyle mi olduğunu onlar ortaya koyacak. Ama şunu net söyleyebiliriz.
Olay olduktan sonra bir plan proje dahilinde olayların delilleri yok etmeye yönelik girişimlerin olduğu çok net. Gömülmesi, suyun altına gömülmesi, hani köpeklerin vesaire kokuyu almaması için, çünkü çürüme başlıyor. Yazın sıcak 24-48 saat içerisinde biz cesetlerin çürümesini bekleriz Temmuz-Ağustos'ta. Ve bu köpekler, insanlar kokuyu alarak cesedi çok rahat bulurlar. Onun için suyun altına gömülmesi, bahsettiğim uygulamalar, bunların hepsi bir planlı programlı hareketi gösteriyor.
Akıl alır gibi değil ya. Yani o zaman bu çocuğun daha önceden bildiği bir şey var. Yani eğer bu planlı ise. Çünkü bu kadar çabuk yani işte öldürüldükten hemen sonra oraya gömülmesi ve işte kayıtların silinmesi, evdeki bütün işte döşemelere varıncaya kadar her şeyin temizlenmesi, iki kez duş almaları vesaire. Yani daha öncesi var gibi görünüyor. Hocam böyle bir şey de olabilir mi sizce? Yani fikir yürütüyoruz burada. Bunlar iddia değil de.
Onu anlamamız çok zor. Yani gerçekten hani planlayarak öldürüp ondan sonra mı böyle bir yol izlediler? Ama öldürdükten sonra böyle bir yol izledikleri net. Yani bir plan program yaptıkları net. Ama ölüm şekli, yani niçin öldürdükleri ve ölüme nasıl karar verdikleri, orayı bilmiyoruz. Onu aydınlatıldığı zaman zaten olay aydınlanmış olacak. Hani arka plandaki nedenler de ortaya konulacak diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi dişlerle ilgili hala şey var hocam, kafalarda soru işareti. Erkan Göğüşoğlu dişler neden sökülür diyor. Geçen yayını izlememiş herhalde. Orada anlatmıştınız ama kısaca bir daha onu hatırlatırsanız.
Şimdi dişler, 8 yaşında bir çocuktan bahsediyoruz. Bazı süt dişler var. Yani bunu adli diş hekimi bir arkadaşımızla da ben görüştüm. Anıl Hoca. Onun anlattığı da aynı şekilde 20 kadar dişleri olması bekliyoruz bu yaş grubunda ve süt dişler gerçekten kolay müdahalelerle ya da kendiliğinden düşebiliyor. Çocukları olan aileler bilir bunu. Ama diğer dişler kolay değil böyle hani hepsinin düşmesi, ama tüm dişlerinde de kayıp yok zaten. Bir kısmı çuvalın içinde bulunuyor. Bir kısmı da çenede sublükse diyoruz. Yani yarı çıkmış, yarı sağlam duruyor. Bazı dişler sağlam duruyor. Tüm dişlerin yok olması gibi bir durum söz konusu değil. Yani dişlerde travmatik bir değişim yok. Bana bunu sormuşlardı. İşte hocam tüm dişler dökülebilir mi? Ya da tüm dişler kendiliğinden çürümeyle kaybolur mu? Böyle bir şey mümkün değil. Aa, o zaman dış etkiyi düşünürüz. Aa, o zaman birisi mi söktü gibi bir yaklaşım oldu. Bunu ifade etmiyoruz ama bir kısım dişleri gerçekten düşmüş ama bir kısmı sağlam, bir kısmı da yarı sublükse dediğimiz durumda, bir kısmı da süt dişler. Süt dişlerde kaybolma suyun etkisiyle mümkün olabiliyor. Yani dişlere yönelik bir travma bulgusu tanımlanmamış Adli Tıp Kurumu'nun incelenmesinde.
Evet, Yo, rica ederiz. Yani özür dilerim diyor konu edildiyse ama bugün de çünkü haberlerde çıktı tek dişin sökülmesi ne anlama geliyor vesaire diye. Onun için hem hatırlatmış olduk hem de sizin sorunuzun da karşılığını almış olduk. Şimdi hocam, şu anda soruşturma kimin elinde?
Savcılık yürütüyor soruşturmayı.
Savcılık. Şimdi tabii ki hani bu kadar zaman alması, başta bir takım şeylerin atlanması, gecikmesi, bu cinayetin çözülmesine yönelik de maalesef birazcık şeyde bırakıyor, havada bırakıyor işleri. Maalesef durum bu. Bu kasıtlı mı yapıldı vesaire mi? Onu da hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz bence. İşte arkasında bir güç mü var, bir işte siyasi olgu mu var ya da başka güçler mi var? Bunları da bilenler bildiği için kapatmayı da iyi biliyorlar. Şunu sormak istiyorum. Şimdi bu raporlarla ilgili yürütülen bugüne kadar yapılan adli tıp da dahil olmak üzere. Gerçi siz hani bu kurumun uzmanı bir isim olarak böyle bir şey söyleyebilir misiniz bilmiyorum ama yanlış ya da eksik ya da kasıtlı olarak farklı bir rapor sunulması mümkün mü?
Evet, bu soru sık sorulan sorulardan birisi. Ben bahsettiğiniz Adli Tıp Kurumu'nda çalışmıyorum ama orada 6 yıl kadar çalıştım. 6 yıl çalıştım, evet.
Evet.
6 yıl Adli Tıp Kurumu'nda çalıştım. O tür kontamine etmek, kirlendirmek, eksik veri vermek, yanlış değerlendirmek ben yapacaklarını düşünmüyorum. Gerçekten orada da uzman arkadaşlarımız var. Adli Tıp Kurumu'nun laboratuvarları da uluslararası akredite laboratuvarlar. Hani sıradan laboratuvarlar değil. Tabii ki insanın olduğu yerde her şey mümkün. Yani olur mu olur ama ben öyle bir olasılık düşünmüyorum. Yani öyle bir olasılığa prim vermiyorum açıkçası. Bundan sonraki süreç oradaki çıkan verilerin yorumlanması süreci. Adli Tıp Kurumu'nun bence en büyük sorunlarından birisi raporların yorumlanmaması. Hani verileri sunuyor, sunduktan sonra onların yorumlanması gerekiyor. O noktada da işte bizler devreye girip verileri yorumluyoruz. Yoksa sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Örneğin böcek ve sineklerden bile yararlandılar ölüm zamanının saptanması için ki nokta atışı yapıp şu gün ölmüştür bile dediler. Hani ölüm zamanı belirlenmesinde, ölümün ne zaman olduğunu belirlenmesinde biz aralık kullanırız. O kadar kesin şu gün ölmüştür diyemeyiz. Çünkü aradan geçen süreç ne kadar uzarsa o süreyi tahmin etmek o kadar zor. Ölüm zamanı tahmin ediyoruz biz buna. Yani tahmin etmek ancak aralıklarla bir hafta, 10 gün, 20 gün, 30 gün gibi veriler kullanırız. Yani Adli Tıp Kurumu'nun otopsi verileri olsun, laboratuvar sonuçları olsun güvenilir. O konuda ben bir sıkıntı hissetmiyorum açıkçası.
Evet. Peki bu konuyla ilgili son olarak şunu sorayım. Sizlerden de soru gelirse hocamıza ileteyim ama şimdi bu cinayetin ortaya çıkarılmasında bundan sonra sizce aydınlatıcı herhangi bir şey olabilir mi? Eğer olursa ne olabilir? Yani şu ortaya çıkarsa bu cinayeti kimler tarafından ya da kim tarafından işlendiği ortaya çıkar gibi bir ifadede bulunmak durumu var mı?
Savcılığın elinde dosya var. Yani bu dosyanın içerisinde olay yer inceleme bulguları var. Tanıkların, sanıkların ifadeleri var. Medyaya yansıyan veriler var. Adli Tıp Kurumu'nda yapılan otopsi verileri var. Ölüm muayenesi verileri var. Laboratuvar çalışmaları, onların sonuçları var. Biz bize yansıdığı kadar üzerinden yorum yapıyoruz, değerlendirme yapıyoruz. Araç içerisinde yapılan incelemeler var. Oradan bulunan DNA materyalleri var. İşte ahırda yapılan incelemeler var. Başka şeyler de olabilir. Ve tüm bunları birlikte değerlendirecekler. Onların yani elindeki done ve veriler çok daha fazla. Biz kısıtlı bir veri üzerinden yorum ve değerlendirme yapıyoruz. Ben açıkçası umutluyum. Daha doğrusu umutlu olmak istiyorum. Çünkü çözülmezse bu vaka kamuoyunda ve toplum nezdinde bu soru işaretleri sürekli kalacak. Bakın biraz sonra konuşacağız. Cem Garipoğlu cinayetinde aradan 10 yıl, 15 yıl geçmiş, biz hala konuşuyoruz ve güvensizlik şeyi var.
Hala.
Burada da aynı şey olacak.
Maalesef.
O nedenle burada sadece katilin kim olduğu meselesi değil, tekrarlayacağım ama belki tekrar olacak. Katil kim olduğunun çok ötesinde sorun. Yani arka planı neden işlendi, nasıl işlendi, kimler nasıl ortaklık yaptı, bunların aydınlanması ve büyük sırrın çözülmesi gerekiyor. Bu yoksa, bu yapılmazsa bu dava sürekli zaman zaman gündeme gelecektir Lale Hanım.
Evet.